Merhaba arı sever arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte arımıza bakacağız. Varroa set vereceğiz. Çünkü Varroa ile hala mücadele ediyoruz. Çünkü Varroa'dan hala kurtulma şansımız olmadı. Bu sene nasıl bir sıkıntı geçiriyorsak bir bakalım. Hem keklerine bakalım. Yaklaşık 2 haftadır açmadım. Ben bu arıyı kapatmıştım. Ey maşallah. Arımızın durumu çok güzel arkadaşlar. Yoğunluğu falan her şeyi. Sadece bir tane Varroa set verelim. Şunu da şöyle koyalım. Tam şu köşeye koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi etrafı da kapalı. Şimdi bunun üstünü kapatıyorum arkadaşlar. Diğer kovana bakalım. Diğer kovana. Gördüğünüz gibi arkadaşlar nasıl sarmışım. Çuvalla boşluğu doldurmuşum. Strafor koymuşum. Şerbetlik bir strafor daha. Bu arımızın durumu da böyle arkadaşlar. Hatta bunu açıp bakmak istiyorum. Çünkü mevcut baya az gibi geldi. Daraltma isterse daraltma yapacağız. Yok hayır arkadaşlar, mevcut az değil. Daraltma yapmaya da gerek yok. Şu an güzel. Anamız da burada. Tam burada. Çok güzel. Bal durumu da iyi. Sırlı. Diğer çıtalara da bakacağız arkadaşlar. Yani yiyecek durumunun merakını giderelim. Evet. Yiyecek durumu çok güzel arkadaşlar. Ya arının durumu da iyi. Kenara doğru toplanmış arılar. Maşallah var. Yavruyu kesmiş. Varroa gözükmüyor. Süper. Şu diğer çıtada da bakacağım yavru atmış mı?
Ahmet, arılarına başlayacağım.
Kapadım. Video gitti video.
Hı?